Yürü Pınar, yürü. Pınar.
Toz oluyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun? Ekmek mi ettiriyorsun?
Yok, ben burada be, be, bekleyeyim.
Eşana'nın bacısı.
He.
Ha.
Nerede? Sen nerede kalıyorsun ki hiç görmedim.
Ben Kozan'ın köylüyüm.
Kozan'daydı, Kozan'da.
Ha, ne adın ne?
Melek.
Melek
Otur.
Otuk. Kaç yıldır Tufanbeyli dışındasın?
Kaç yıldır Adana, Kozan'dasın diyeyim.
He, Kozan'dasın.
altmış yedide gittim.
altmış yedi. Niyettin evlendin mi?
<laughs> Evlendim, yedi tane çocuk.
Evlenip gittin oraya mı?
He, ben kocam şu Hüseyin'imin kardeşiydi.
Kim? He, işi orada mıydı?
He, o da kardeş takımı.
He. Memleketi terk ettin yani.
He de geri geleyim bakayım, buraya ev yaptırayım.
Bu ev senin mi?
He.
He.
Dönüp dolaşıp gene ayrılamıyorsun. Ne var ki Tufanbeyli'de böyle?
Bir şey yok işte, bir yayla ev gibi yaptırayım bakayım.
Doğduğum, çocukluğumun geçtiği yer değil mi?
Öyle dedik bari.
Bura mı güzel, şey mi güzel? İmam Kozan.
Yer, yerince ora güzel, şimdi de bura güzel.
He, de, kışın ora güzel, yazın bura
Kışın
He.
güzel diyor.
Sen kim oğlusun?
Ben
O da benim.
Senin oğlun mu?
Kerim'in Ali var bilir misin? Kerim'in Ali'nin kızıyım ben.
Kerim oğlu.
Hanife vardı, Kürt Hanife.
Kerim'in oğlu.
Hmm.
Ben edeyim kız.
Duyuyordum ama onu çıkarmadım. Kerim Ali.
Ya bu artık yabancı olmuş. Ne bilsin buraları.
He, he, bilmiyorum, ben bilmiyorum.
Bilmez bu. Oo maşallah, kolay gelsin. Doldurmuşsunuz gene ekmekleri.
Yani gitti, götür.
Hoş.
Hiç haberim olmadı.
Hoş bulduk. Ha ben dedim şey varmış dediler. He. Onu çekeyim, bayağıdır çekmiyorum dedim. Kolay gelsin. Şöyle duruyorum.
Gel eniştem yeğenim, gel çevirdim yağlı yağlı.
Sen de zaten bu sefer kesmeyeceğim senin dediğini mediğini. Beni uğraştırıyor. Değil mi? Haksız mıyım? Geçen bir karambola salladı yani.
Kim? O geçen sene Kız Pınar, sana yağ çalayım mı?
Medine Hanım.
E sen bilin hadi.
Erimiyor yağın geri gitti kurban olsun dedi.
Kolay gelsin. Evet, ekip aynı.
Çalın kele.
Sen bu sene yapmıyormuşsun herhalde pek ekmek.
Daha sigara var var.
Kendine mi yapıyorsun?
Tuzluktan çıkarttı ya, ondan çalıyor.
Sesini tutsun ki adam şey çekiyor.
Ha, kend, kendine mi yapıyorsun?
Şey atma dur. Atma dur.
İyi, geçmiş olsun. Nasıl şimdi?
Eşana.
Sağlık durumu nasıl? Çalışmazsan hasta oluyorsun sen bence.
Eşana şunu bir evvelsine dönder hele. Nasıl döndürmüş?
He, doğru. Ya o şey, havalar bir sıcak bir soğuk ya.
Eşana sen şunu bir içine sokala. Bu bazlama bir tatlı olur ki. Tut tut şöyle şey.
Oo, şunu yakın çekeceğim böyle cız etsin.
At şimdi.
Ama yağ sürdü.
Sen de şimdi onun tadına doyamam, hani çözgüm olur.
Allah Allah. Çöz gibi yapıyorsun.
At Eşana şuraya. At sen şimdi.
Yapacağım.
İstemiyorlarmış bir tane diyorlar. Ben
Evet, bazlama yapılıyor şöyle.
Kız bir tane alıyoruz.
Siz atın, siz atın.
Yok yok, edek edek.
Pınar.
Bir tane yeter bize.
Aha ediyorum aha ediyorum.
Yok yok.
Ulan kurban olsun alan gel lan.
Yapıştı. Ama halası olun he mi sen?
Bak hala kızına çalak kız. O benim emmi
Tamam.
He he yap da çal haydi Medine
oğlum.
Evet.
demin ki yalan duruyor.
Evet, bazlama yapıldı. Çöz gibi olur diyor. Çıtır çıtır yaptı bu sefer bak.
Çıtır çıtır yenir diyor. Bu bizim mesleğimiz diyor. Yağı da geri veriyor.
Yok yok dursun, ne yapayım?
Bu Hasibe'nin mesleği.
Alsın onu da siz yapın ha.
Şunu atayım
Mustafa.
Ya profesyonel.
Yavaş dur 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 at at yavaş aç aç aç.
Yok.
Kocanın Hasibe'nin mesleği o.
Teyzem desene lan aferin ablam.
Yakmıyor, yanmıyor.
Teyzesi de ne zorlu teyzesi var.
Ee, Elimdeki.
Bak al Pınar, al Pınar.
Teyzesi
Benim benim.
Evet, yarın sezonu kapatıyorum de.
Teşekkür ettim, elinize sağlık.
Çok ekmek.
Yarın sezonu kapatıyorum canım, o sandım yeter.
O sandın de. Ha?
Ee, dur gayrı dur. Yaşım geldi.
Sen de yağ var mı sana?
Yaşlandım gayrı.
Sen zaten iş olsun diye değil de millet toplansın azıcık akşama kadar sohbet edek, laf edek.
Aynen öyle. Muhabbet edek, sohbet edek.
Değil mi? Amaç o zaten.
Evet.
Yoksa durduk yere gelip burada akşama kadar kimse oturmaz.
Zaten Bedir diyor ki senin moralin güzel, düzgün oluyor onun için diyor sesleniyorum. Yoksa depiyle vurur onu bir dakikalı giderim de diyor.
Hı. Tandır değil mi?
Ee, tandırı pozarım diyor, şu haline bak hala diyor.
Heh.
İyice zayıfladın diyor.
Neyse yarın da yap.
Bu böyle zayıf. Dinç olun da şu duman işi olmasa daha iyi güzel değil mi?
Elinde. Yarın da annen içi yakıyor. Yoksa yakmıyor.
He, doğru öyle dedi annem, yarın sezonu kapatıyormuş dedi.
Yarın da anam geldi. Bunlar güzel olur hem bazlama.
Ee, bir on kapatıyordum.
Diyor, diyor sonudu benim.
Ha, bugün sonu değil mi?
He. Anan içi yarın
Tamam.
İyi vallahi eline sağlık, sağ olasın.
yakayım diyorum.
Bak hala.
Kurbanda da ekmeksiz olmaz ki artık.
Tereyağı çalıyorum değil mi kızım?
Kurban bayramında değil mi? Bizim burada yufka ekmek o.
He.
Ben sen ye diye çalıyordum bunu.
Benimki var, sağ ol.
Kız Mustafa yesin şöyle şey yağlı da çocuk yesin.
Yemek de yedik ama.
Dur Mustafa'm yer.
Ben böyle tandırlara çok gitmiyorum artık ya.
Mustafa yeni olur yer.
Kilo alıyorum yok.
Neresine yiyin.
Kilo alıyorum zaten. Hep tandırların yüzüne oldu böyle.
Al canım.
Allah var olsun.
Maşallah maşallah yiye yiye.
Bunlar sen de mi kilo? Ha bak şey açık he mi?
Yerine yiye.
<laughs>
Gel kız gel ver.
Kapat tamam Mustafa da gidek gidek de geç kaldı.
Yeter yeter hadi.
Dur pişerken çekeceğim.
Bir tanesine çalayım.
Dur tandırı hiç çekmedim şöyle alev.
Çalma bir yağ ver.
Çoğalmıştır şimdi ya.
Oldu öyle vereyim.
Tamam ya. Daha on iki olmadı saat ya. Bir olmadı.
Ezan okundu mu?
Çalıp belki yalvarsın lütfen.
Ezan okundu.
Yok yok olmadı daha.
Çabuk çabuk onu sarın.
Gel gel şunu da çalayım.
Kime yediyor Medine?
Ben bizim Mehmet'in kayınının avradına diyorum lan.
Şöyle bir saman atsana.
Şöyle bir saman atayım.
Bir alevlensin.
Al canım.
Hani alevlenmedi ha.
Dur yavaş.
Bir torba saman getirsin. Al Mustafa
Ha şimdi
Ha.
anneni de.
ooo şimdi
Al
Şunu ver
güzel.
canım al.
Mustafa'ya da yesin hani tereyağı
Al.
Şimdi güzel oldu.
çaldım buna al.
Al.
Buna tereyağı çaldım ben Mustafa'ya
Uf.
Vallahi tandırı gördün mü?
Aha, işte bizim tandırımız bu.
Al Mustafa.
Bu değil mi?
Seslerin başına bu al canım şunu da ye.
Tereyağlı yesin.
Elinize sağlık. Hadi kolay gelsin. Görüşürüz.
Bir daha yapıyor daha dur.
Yok yok.
At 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 at.
Fazla şimdi onu ne yapak?
Hadi ya.
Tamam vermem. Çocuklar yok ki evde.
Nerede kız nerede?
Hı. Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Hadi hadi güle güle.
Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Güle güle.
Yok al.